Merhabalar değerli dostlarım. Ben Anıl Aksu. Bugün sizlerle birlikte BitMEX platformu üzerinden MACD grafiği hakkında bilgi sahibi olacağız. BitMEX hesabımıza giriş yaptıktan sonrasında karşımıza açılan bu ekranda istediğimiz herhangi bir ürüne MACD grafiğini uygulayabiliriz. Ben size bunu USSÜZ üzerinden göstereceğim. USSÜZ'e bastıktan sonrasında karşımıza açılan bu yeni işlem ekranının sol üst tarafındaki dışarıya bakan okların olduğu kutucuğu seçiyoruz. Sonrasında karşımıza açılan ekranda sizde grafiğin saat dilimi standart olarak D1 şeklinde gelebilir. Biz işlemlerimizi H4'te değerlendirmeyi daha sağlıklı buluyoruz. Dilerseniz bunu H4'e çekebilirsiniz. Onun sonrasında F parantez X seçeneğinin olduğu kutucuğu seçiyoruz. Ardından Select Indicator Type kısmından biraz aşağıya indiğimizde MACD grafiğinin yani MACD grafiğinin burada olduğunu görebilirsiniz. MACD'yi seçtikten sonrasında burada renklerini düzenleyebilirsiniz. Ben genellikle histogram rengini beyaz ve aynı şekilde sinyal rengini de siyah olarak ayarlıyorum. Sonrasında da Add MACD seçeneği ile MACD grafiğini burada görmüş olduğunuz gibi grafik ekranınıza ekleyebilirsiniz. İsterseniz biraz daha genişletip daha rahat bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle MACD nedir? Mantığını anlayalım. MACD yukarıdaki her bir mumun çubuk şekline dönüşmüş hali denilebilir. Yani buradaki en son mumumuzu temsil eden çubuk buradaki en son çubuktur. MACD çubuğudur. Bir önceki mumu temsil eden ise yine buradaki bir önceki çubuktur denilebilir. MACD grafiği yukarıdaki mumları taklit eder. Kısaca gözlemlememiz gerekirse burada görmüş olduğunuz gibi bir düşüş, sonrasında yükseliş, düşüş ve yükseliş vardır. Burada da aynı şekilde MACD çubuklarının ucundan bir çizgi çizdiğinizi hayal edin. Gördüğünüz gibi aynı buradaki düşüş gibi bir düşüş, buradaki yükseliş gibi bir yükseliş, sonrasında düşüş ve yükseliş aynı burada olduğu gibi düşüş ve yükseliş gözlemlenmektedir. MACD yukarıdaki grafiği aslında taklit eder. Peki MACD'nin buradaki mantığı nedir? MACD'de uyuşmazlık bulmamız gerekir. MACD'de uyuşmazlık olduğu zaman sinyal aldık denilebilir. Hemen şimdi hep birlikte MACD uyuşmazlığını inceleyelim. Örnek vermek gerekirse bu noktayı incelediğimiz zaman grafiği şu anda bu durumda incelediğimizde en son mumun bizim güncel fiyatımız olduğunu varsayalım. Ve burayı gözlemlediğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi ekranımızda şu anda bulunan bu mumdan daha yukarı seviyede bir başka mum bulunmamaktadır. Aynı mantıkla ne demiştik? MACD yukarıdaki mumları taklit eder çubukları ile ve her bir çubuk her bir mumu taklit eder demiştik. Mantık olarak bu mumumuz bizim en yüksek seviyemiz ise şu an gördüğünüz gibi Buradaki çubuğun da diğer bütün görünen çubuklardan en yukarıda olması gerekirdi. Bunu hatta çizgisel olarak da gözlemlersek buradan örnek veriyorum şuraya kadar bir trend çizgisi çizdiğimde gördüğünüz gibi bir yükseliş trendi olduğunu gözlemleyebiliriz rahat bir şekilde. Ancak aynı trend çizgisini yine en son çubuktan bir de bu noktaya getirdiğim zaman burada gördüğünüz gibi bir düşüş trendi olduğunu ortaya çıkarabiliriz. İşte burada yükseliş var iken MACD'de bize düşüş verdiği duruma MACD uyuşmazlığı deriz. Peki bu nasıl yorumlanabilir? Eğer mumlarımız burada yükselir iken MACD burada yükselişte değil düşüşte ise MACD bu yükselişi çok fazla onaylamıyor. Piyasada burada düşüş gelmesinin daha doğru olduğunu bize bildiriyor diyebiliriz. Ve böyle bir durumda eğer buradaki yükseliş MACD'de düşüş sinyali gibi görünüyor ise burada biz net bir şekilde düşüş sinyalidir diyebiliriz. Tabii ki bunların hepsi %100 sonuç vermemektedir. Ancak burada da sell yönlü yani düşüş yönlü işlem açılabilir. Grafiğin biraz sonrasını incelediğimizde hemen bir sonraki mumda görmüş olduğunuz gibi 4 saatlik grafikte inceliyoruz. Yani 4 saat içerisinde usulsüz işlemimiz neredeyse 12.900-950 seviyelerinden 12.700 seviyelerine kadar 200-250 dolarlık bir düşüşü bize vermiş. Bunu biraz daha farklı bir noktadan yine incelemesini yapalım. Örnek vermek gerekirse şu noktaya baktığımızda buradaki fiyat şu anda bu mum bizim güncel en yüksek fiyatımızdır. Ve bu noktadan daha yukarıda gördüğünüz gibi başka hiçbir mum bu ekranda en azından bulunmamaktadır. Hemen şuradan trend çizgilerimizi de silelim. Aynı mantıkla buradaki çubuğunda buradaki mumda olduğu gibi en yüksekteki çubuk olması gerekir. Ancak baktığımız zaman buradaki çubuklardan daha aşağıda kalmış veya buradaki çubuklardan yine daha aşağıda kalmış. Bunu da yine çizgiyle kontrol etmemiz gerekirse trend çizgisiyle bu noktadan şöyle bir trend çizgisi çiziyorum. Gördüğünüz gibi bir yükseliş vardır diyebiliriz. Aynı noktadan yine bir trend çizgisi çizdiğim takdirde bakın gördüğünüz gibi çubukların üzerine getirdim. Burada düşüş trendi olduğunu rahat bir şekilde görebiliriz. Eğer mumlarımız yükseliş yönlü ilerlerken MACD'de düşüş yönlü bir ilerleme var ise burada da MACD uyuşmazlığı vardır deriz. Mumlarımızın yükseldiği kadar çubuklarımız yükselememiş. O sebeple de MACD yükselmek istemiyor, düşmek istiyor. Demek ki bu da düşüş sinyalidir deyip buradan da sell yani satış yönlü işlem alınabilir. Zaten grafiğin sonrasını incelediğinizde bu alanlarda çok ciddi bir düşüş olduğunu rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Biraz da geçmiş zamanlardan ters yönlü MACD'yi incelemeye bakalım.
Örnek vermek gerekirse grafiğimizi şu anda olduğu gibi incelediğimiz zaman mesela şu anda gördüğünüz gibi bizim en düşük seviyemiz elbette bu noktadır. Bu noktaya baktığımızda şu anda daha aşağıda bir başka mum bulunmamakta. Mantık olarak bunun karşılığı olan bu çubukların da diğer bütün çubuklardan çok daha aşağıda olması gerekirdi. Ancak bu arkadaşlardan daha aşağıya düşememiş. Bunu da aynı şekilde trend çizgisiyle gözlemlememiz gerekirse gördüğünüz gibi şöyle bir yükseliş söz konusu denilebilir. Aynı trend çizgisini aynı noktadan getirip çizdiğimiz zaman burada da benzer bir düşüş olduğu varsayılabilir. Ancak şu noktalarla kıyaslamasını yaptığınız zaman hemen düzenlemesini yapıyorum. Aynı şekilde buranın da ayarlamasını yapalım. Bu noktalara baktığınızda o grafikte olduğu gibi bir düşüş olmadığını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Burada çok ciddi bir düşüş gösterirken MACD burada o düşüşü vermemiş. Burada da aynı şekilde MACD uyuşmazlığı vardır. Mumlarımızın düştüğü kadar MACD eğer düşememiş ise bu noktada da MACD düşüşe geçmek istemiyor. Tam tersine yükselmek istiyor. Bu sebeple düşmemiştir deyip bu noktada da yükseliş yönlü yani buy yönlü işlem alınabilir deriz değerli dostlarım. MACD grafiğinin genel olarak analizi bu şekilde yapılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan veya sormak istediğiniz herhangi bir soru için bana iletişim sağlayabilirsiniz.